Hoş geldin annem. Güzel kızım anne olmuş da bir günleri de mi görecektim annem. Al anne, kucağına vereyim. Ben almayayım kızım, şimdi bir şey olur. Ya anne ne olacak, al işte. Kızım beni çok sevdi, hiç ağlamadı bak hele. Seni çok sevdi. Eh, tabii ki sevecek. Annesi sonuçta. Gözlere, kipriklere bak hele. Sana da kocana da gurur duyuyorum sizinle. Kızım bu da benden çeyrek altın. Ya anne ne gerek var çeyrek altına? Hoş geldin kaynana. Hoş bulduk, hoş bulduk. Aç kucağımızı ver de biz de benim sevik he. Zarar vermeden tut böyle. Hmm, aynı babası. Burnu, gözü aynı babası. Öyle mi? <laughs> Babasının kopyası. Sana hiç çekmemiş. Hiç. Bu da niye çok ağladı ki böyle? Üç günlük bebek bile seni sevmiyor. Kaşı gözü burnu tipi aynı babası. Huyu da aynı babası gibi olur. He. Zaten doğuran da babası.